Bu süreci, bu işi yapanlar bilir. Bu süreci, bu işi yapmayanlar bil-, bilmez, bilmek zorunda da değiller zaten. Dolayısıyla biz sürecin sonuna yaklaştık, geldik. İmar alındıktan sonra biliyorsunuz belediyelerinden ruhsatı alınır, inşaat başlar, yapılır, edilir. Bu her yerde böyledir. Bunu bilenler bu şekilde kabul eder. Bilmeyenler de ya işte orada yani bu salon yapılacaktı nerede diye sorar. İkinci tesis Kemerburgaz. Geldiniz gördünüz orada yaptığımız işi gördünüz. Muhteşem bir tesis yapılıyor. Mecidiyeköy. Mecidiyeköy'de biz e, biliyorsunuz orasını otel olarak daha önceki dönemde yapmıştım ben. Yani Şelenkoru vaziyetine getirmiştik. Bugün tekrar yaptık. Yani oranın e, rezidans olarak yapılıp satılması bir piyasası var. Galatasaray'a çok büyük karlılık getirecekti. Nitekim öyle yaptık. yüzde seksenine yakın kısmını sattık. yüzde yirmisini de fiyatlar biraz daha iyileşir diye tutuyoruz. Sattık. Gittik bu parayla Florya'daki araziyi satın aldık. kırk iki, kırk iki dönüm emlak konutu ait. İmarı var. yirmi küsur dönümde bizim vardı. altmış beş dönümlük bir e, arazi ortaya çıktı. Şimdi Florya arazisi konut projesi olarak yapılıyor. Ve Galatasaray'ın bugüne kadar yapılmış en büyük projesi. Tekrar diyorum, Galatasaray'ın, Galatasaray Spor Kulübü'nün elbette ki geçmişteki abilerimiz Galatasaray'a çok faydalı projeler yaptılar. Ama rakamsal boyutuyla baktığın zaman Galatasaray'ın bugüne kadar yapılmış en büyük projesi. Bu projeyi biz bu tabloda gördüğünüz gibi e, bir amaç uğruna, bir açıklamasıyla burada da görüldüğü gibi iki bin yirmi iki Haziran'da seçtik, seçildikten sonra iki bin yirmi iki Temmuz'unda e, genel kuruldan yetki alarak bu projeyi yapmak üzere harekete geçtik. İlk aşamada da e, kulübün kendi imkanlarıyla yapabilmesini, kendi imkanlarıyla bunu yapılmak suretiyle daha karlı çıkacağı düşüncesiyle hareket ettik. Ama şunu ihmal etmedik istediğimiz yetkilerde.
Şunu demeyin. Bu proje iki tarzda yapılabilir. Ya yani sizin de vasıtanız olsa aynı şekilde yaparsınız. Ya kendiniz yaparsınız ya da bir müteahhit vasıtası, bu işi en iyi yapacak kişiyi seçersiniz, onun vasıtasıyla yaparsınız. Dolayısıyla biz genel kuruldan aldığımız yetki bu ikisini de kapsıyor. Ben inşaat kökenliyim. Bu işi biliyorum. Bu işi yapmışım, defalarca yapmışım. Dolayısıyla <coughs> bu çerçevede biz gereken yetkileri aldık ve iki bin yirmi ikide iki bin yirmi ikide genel kurula bunu anlattık. Genel kurula ne demişiz? Şunu çeker misiniz? Bu genel kurulda şeye, e, ekrana verdiğimiz T S K B'nin hazırladığı rapor. <coughs> T S K B o gün diyor ki, o gün diyor ki, burada çok net rakamlarıyla ifade, bu Google'da da var. Girdiğiniz zaman bunu bulabiliyorsunuz. O günkü raporda biz genel kurula demişiz ki, arkadaş biz burayı metrekaresini beş bin dolardan satarız ortalama. Çünkü inşaat başlıyor. İnşaatın başında satılan fiyatla sonunda satılan fiyat aynı değil. Projeden sattığınız zaman biraz daha <coughs> düşük fiyatla satıyorsunuz. Yani sonuna doğru bir ortalaması ne demişiz? Ortalaması beş bin dolardan satılır. Şu kadar masraf olur. Burada net var. Şunu dikkatli çekmenizi istiyorum. Net. Şu fiyata satılır, şu kadar masraf olur, şu kadar yönetim masrafı olur, bilmem ne. Sonunda üç yüz yetmiş milyon dolar Galatasaray para kazanır. Biz bunu anlatmışız genel kurula. Ve bu çerçevede oy birliğiyle, bu çerçevede genel kuruldan oy birliğiyle böyle yapabilirsiniz. Yani böyle yapabilirsiniz derken kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz yaptığınız zaman karlılık bu. Eğer kendinizi yapma yetkinliğinde bulmazsanız kat karşılığı veyahut da hasılat paylaşımı şeklinde de yapabilirsiniz demiş. Şimdi biz tabii süreci takip ederken, süreci takip ederken, şimdi bu aynı şeyi, aynı projeyi, aynı Florya projesini dedik ki iki bin yirmi iki Mayıs'ın şey pardon Temmuz ayında bu analizi yaptırdık. Bugüne geldik, artık proje yürüyor, proje yani yapılma e, sürecine giriyor. Acaba aynı şartlarla yapsak yine biz yapmamız şartıyla T S K B'den yeni bir rapor aldık. Rapor burada. Rapor burada. Raporun demin size iki bin yirmi ikide aldığımız raporu gösterdiğimiz raporun benzeri de bu. Yani aynı metrajlar, aynı imar durumu, aynı şey yap, yani yine biz kendimiz yaptığımız takdirde ne oluyor? Bir bakıyoruz. Diyor ki satış fiyatı yine ortalamadır yani. Diyelim ki beş bin dolarla satmaya başlarsın, sonunda yedi sekiz bin dolara kadar çıkarsın. Ortalaması ne yazıyor? altı bin yedi yüz elli dolar metrekaresinden burayı yaklaşık işte doksan küsur bin metrekare olan yeri satarsın. Bu arada maliyetler de artmış. İnşaat maliyetleri nereden nereye gelmiş? Maliyetin yaklaşık işte hesaplamış burada. Burada yani tabloyu tam yansıtırsanız şu kadar hasılat olur diyor, şu kadar maliyet olur diyor. Ve neticesinde de dört yüz otuz dört milyon Galatasaray para kazanır diyor. Bir defa herkes şunu kabul etmeli. T S K B bu işin en önemli kurumlarından bir tanesi. Herkes her projesini, her yaptığı işi inşaat sektöründe bu kurumun yaptığı projelerin üzerine bina ediyor. O zaman da genel kurulu anlatırken de biz yine T S K B'nin yaptığı rapor üzerinden konuşarak yetki aldık. Çünkü en güvenilir merci o.